Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde hay uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde diyar diyar dolansam, Türk olsam dillerde diyar diyar dolansam, başımdaki sevdayı.
Haydi rastgele. Hadi oğlum. Hadi. Attırmıyor ki kuş. Puh. Şşt. Abo abo, derenin içi yıkılıyormuş abi. Hadi. Ananı sikeyim. Kuş dereye girmiş abi hep. Hadi kalan olsun şurada. Nadir kuş gitti ya. Olan kuş buradaymış. Eyvallah abim. Şuraya mı düştüydü ya? Ateş gel. Gel gel gel.
Ateş gel, gel, gel. Ateş gel. Vallahi şu an bulamıyorum da. Paket gibi düştü kuş, bulamıyorum ya. He? Allah Allah. Ateş! O kadar sıktık. Ben de şunun içine düşüyor gibi gördüm ama yanlış mı gördüm? Ha doğru doğru. Buldum buldum. He buymuş. Haydi bismillah. Gel bakayım mübarek. <laughs> Ay maşallah.
Zırt diye düştü çünkü ya.
He. Ta çalının içinden haşırtı geldi. Ben tavşan çıkacak diye bekliyorum. Bu yavru çıktı. Canımsın. Harika be. Harika mesafe be. Vallahi billahi bak.
61 namlu Aktaş hibrit. Ölüm saçıyor. Hay maşallah. Üzüm gibi düşürdü gene. Hay maşallah maşallah. Kınalı keklik ve hibrit. Hamdolsun. Maşallah. Rast gelsin arkadaşlar. Önümüzdeki çalılar güzel duruyor.
Yine gitmezsen bir şey olmaz, düz gel. Gülmeyeceksin, önün kayalık zaten.
Abo kalktı kuşlar. Kuşlar kalktı bak. Dedim ya. Mustafa kuşlar ileri sağa döndü. Yukarıdakilerine söyle.
Yukarı yukarı.
Abi sus sus sus. Abi daha kuş kalkıyor.
Abi kuşlar ileride.
Ateş gel.
Üstten basın çabuk.
Mustafa sessiz ol. Kalan olabilir.
Yeri bana iyi geldin ya. Alanda anlaşıldı. Abi çok öndesiniz ya. Basın kopun öyle kopun.
Sessiz ol Ateş. Aman Allah. Aldım. Aport oğlum. Aport. Al da gel.
<clears throat> Tatak oldu. Farklı koy ya. Bak hele. Bismillah. Hay maşallah. Var ol ağam. <laughs> Rastgele. Kuşlar kalktı gidiyorduk. Düştük kalktık. Tatak oldu. Ağamından attık. <laughs> Hani?
Sen niye kokuya girmiyorsun lan?
<laughs>
Uçtu sallandı. Saplı şuraya doğru
Aa Mesut abi. Aldım. Aldım. Aport. Aport.
Öbürü de tasma aldı da gitti lan.
He.
Bu da durdu ha.
Hadi oğlum aport. Aport.
İleri aha.
Oğlum aport. Lan aport aport.
Yardımcı var orada.
Tamam. Vay sana zivit.
Vay amına koydum.
<laughs>
Atsana la.
İlk attım, ayakları salladı.
Öbürü de aldı.
He, arka düştü, ikinciye tamam. Bak hele kuşlar hemen geri oraya konmuş.
He gitmedi.
Vay anasını.
Gitmiyor ya.
Kar var ha, kanadı ıslak kuşun.
Öbürü ne olacak?
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum aport.
Aport.
İleride. Dümdüz yürü. Çağır ateşi.
Bir tane geldi oraya bayağı gitti.
He. Senin ilk attığında da salladı ya.
Ben öbürünü attım.
He biliyorum. İki tane gelmedi mi?
Arkada da aldı gene gitti amına koyayım.
Puh. Hızlı geliyordu. Az daha ön çekecektik. Benim ilk attığım geri düştü, sonra bir tık daha çektim. Aport. Orada bir yerde oğlum. Aport. Al da gel. Çok gitme. Arkanda lan kuş.
Karın içine bak karın.
Önüne bak, yere bak, yere. Bu tarafa doğru. Aport. Al da gel. Gene Sabri aport. Mesut abi bakar ol. Vay namussuz, uzak geçti be. Hadi Furkan ya.
Lan nereye gidiyorsun oğlum ya? Allah Allah, gözümüzün önündeki kuşu kaybedecek ya. Ateş! Ayağına basıp ezmedin inşallah. Şuraya bir yere düştü. Aha bak. Aç şunu. Aç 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 aç. Allah Allah. O basıncı lan. İyi takip edeceğim. Hay maşallah. Uçkun geldi. Biraz önce kalkan kuşlardan aldık. Rast gelsin.
Diğer şurada biliyor musun?
Yetişiyor. He?
Kanat kırdı şurada.
Ta derede.
Derede değil. Yolun dibine indi şuraya.
Allah.
Şurada aldı, kanadı kırdı, hemen indi oraya.
İki kuş da duruyor mu lan orada? Bereket versin hemen hır değil.